Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber adı Fenerbahçe ile anılan Yoane Wissa'yı anlatacağım. Ama anlatmadan önce sizlere ilk kanalımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar toplu kısmına katılmayı unutmayın. Tamam, o kadar izliyorsunuz ilk kanalımı ama toplu kısmına da katılmayı unutmayın yani. Evet, gördüğünüz üzere burada. Arkadaşlar ilk kanalımda 5 Nisan'da YouTube'da veda edeyim mi etmeyeyim mi, devam edeyim mi etmeyeyim mi demişim arkadaşlar. Toplu kısmına katılmayı unutmayın arkadaşlar. Evet hemen arkadaşlar da tanıtacağım. Evet, burada gördüğünüz üzere aşağıda Abdullah kanalını göreceksiniz zaten. Arkadaşlar yarın da transfer videosu gelecek. Arkadaşlar 5 Nisan'da ya YouTube'da bırakacağım ya da ara vereceğim. Tam belli değil. 1 Nisan'da da güzel bir şaka yapacağım size arkadaşlar. Bekleyin beni. Evet, Abdullah kanalı burada gördüğünüz üzere. Evet, Abdullah kanalı burada. Evet, Sağ MZ'den başlıyoruz. Arkadaşlar Sağ MZ'nin ilk kanalı birazcık sıkıntı, ikinci kanalı var zaten onun. Yaklaşık 4 aydır video çekmiyor. Bayramdan sonra ya kendisine kanal açacak. İlk kanal, Sağ MZ'nin ilk kanalından bahsediyorum. Ya da YouTube'da bırakacak. Tam YouTube'u bırakmadı henüz. Adaşım Sefa Albayrak'tan devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz üzere onun kanalı da burada. Bir diğer kanalı burada. Bir diğer kanalı burada. Bir diğer kanalı burada gördüğünüz üzere.
Bilal MZ bayramdan sonra ya YouTube'da devam edecek ya da kendisine yeni kanal açacak. O da YouTube'da bırakmadı. Sadece ara verdi. Serhat abi adamın kralı zaten. Başka bir şey demiyorum. Kral yani, adamın kralı. 2 gün önce video yapmış en son. Transfer fısıltıları Barış abi. O da dün atmış videoyu. Gördüğünüz üzere. Hücum hattına geçiyoruz hemen. Evet, gördüğünüz üzere en son 3 gün önce video yapmış. Enes Bol. Yani o da dün atmış videoyu. Hangisini tanıtmadık? Tayfun Dere de var. Tanıtmadı. En son 9 gün önce atmış videoyu. Arada bir kısa videolar da paylaşıyor. Odin. Onur MNS'nin kaldı. Gördüğünüz üzere. En son 10 gün önce video yapmış. Başka da tanıtacağım yok galiba buradan. İkinci kanalıma bir göz atayım. Arkadaşlar ikinci kanalım niye o kadar izleniyor ya? Tamam, ilk kanalım izleniyor da ikinci kanal yani izlenmiyor o kadar da. İkinci kanalıma da göz atın. Bunu her zaman söylemek zorunda değilim. O yüzden ikinci kanalıma da bir göz atın. Evet, şimdi anlatmaya başlıyorum. Akşam yeni telefondan ses gelebilir, kusura bakmayın. Evet. Fener Dzeko'yu gönderip bu golcüyü almak istiyormuş. Yoane Wissa. Sol kanat oyuncusu. Kongolu. Sol kanat santrfor sağ kanat oynuyormuş. Valla bakalım nasıl bir oyuncu, bekleyip görmek lazım. Kariyerinin hangi takımlarda başlamış?
Kariyerine Terox B takımında başlıyor. Sonrasında DB Catrok'un A takımına çıkıyor. Sonrasında Angers takımına bedelsiz transfer oluyor. Sonrasında de Lavalios takımına kiralanıyor. Sonra Angers'a kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında Ajao takımına kiralanıyor. Sonrasında Angers takımına kiralıktan geri dönüyor. Sonrasında Norwich takımına transfer oluyor 2 milyon liraya. Sonrasında Brentford'a 10 milyon liraya transfer oluyor. Bu sezon nasıl bir giriş yaptı? Bu sezona 27 maç, 7 gol, 2 asist, 5 sarı kart, 2026 dakika sahada kalmış arkadaşlar. Oyuncu. Evet, oynadığı mevkileri de söylüyor burada. Evet, toplamda kaç gol atıp kaç tane asist yapmış bakalım. 270 maçta 74 gol, 29 asist yapmış. 29 sarı kart, bir kez cezalandırmış, bir kez de kırmızı kart görmüş. 16.809 dakika sahada kalmış arkadaşlar. Türkiye'de iyi bir katkı vereceğini düşünüyorum bir Beşiktaş olarak. Ama o kadar da yani büyük takımlarda oynamamış. Türkiye Süper Lig'e geldiği zaman ilk kez büyük takımda oynamış olacak. Umarım bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum. Fenerbahçe inşallah bu oyuncuyu almaz çünkü istatistiği bayağı kötü. 270 maçta 74 gol atmak yani bence bir Beşiktaşlı için çok kötü. Fenerbahçe inşallah bu oyuncuyu almaz. Daha güzel forvet bulursa belki, bakalım Fener ligden çekilecek mi çekilmeyecek mi? 2 Nisan'da da o var. O belli olacak işte arkadaşlar. O zaman yarınki transfer videosunda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.